Evet, 26. soru. Diyor ki bize <clears throat> aşağıdakilerden hangisi Demokrat Parti döneminde yapılan çalışmalardan değildir? Demokrat Parti biliyorsunuz arkadaşlar 1960, 60 yanlış. 1950 şöyle yapıverelim. 1960 darbesine kadar 10 yıl boyunca Türkiye'yi yöneten hükümet dönemi Adnan Menderes önderliğinde. Atatürk'ü koruma kanununu çıkarttılar. Evet arkadaşlar, 1951 yılında Atatürk'e karşı işlenen suçlar diye bir kanun çıkartılır ve koruma altına alınır. Devam edelim. Atatürk'ün naaşının Anıtkabir'e taşınması 1953 yılıdır. Atatürk ilk vefat ettiğinde <clears throat> naaşı Ankara Etnografya Müzesi'ne konuluyor. Anıtkabir'in mimarisi inşaatı bitene kadar. Bittikten sonra Demokrat Parti döneminde de taşınıyor. Köy enstitülerinin öğretmen okullarına dönüştürülmesi 1954 yılıdır. Ne yazık ki enstitüler kapatılır arkadaşlar. 6-7 Eylül olayları, bu biraz önce başka bir sorunun daha cevabıydı. 6-7 Eylül olayları hatırlayın 1955 yılında yaşanıyor dedik. Yunanistan'da Selanik'te Atatürk'ün evinin bombalandığı haberi üzerine Türkiye'deki Rumların iş yerlerine ve evlerine Türk vatandaşları saldırıyor. Bu olay 6-7 Eylül olayları diye geçer. Yine Demokrat Parti döneminde yaşanan bir gelişmedir dostlar. Bunun dışında ne kaldı geriye? Jüpiter füze krizinin yaşanması 1962 yılıdır arkadaşlar. İngiltere ile SSCB arasında yaşanıyor bu arada. İngiltere SSCB arasında. Tabii çoktan darbe olmuş, Demokrat Parti yönetimden alınmış. Cevabımız Edirne. Bu dönemde İsmet İnönü hükümeti var. Hatta koalisyon olarak ülkeyi yönetiyorlar. Yani İsmet Paşa olduğunu bilseniz yeterli. Koalisyon falan çok önemli değil. Demokrat Parti döneminde yaşanan bir gelişme olmaması bizim için yeterli. Ama şu diğerlerini bilin. Koruma Kanunu, naaşın taşınması, enstitü ve 6-7 Eylül, bunlar gerçekten de çok kullanılırlar. Bu da genelde çağdaş için, yani Türkiye üzerinden değil de dünya tarihi üzerinden soru olarak kullanılıyor.